Beykoz Üniversitesi Radyo, Televizyon ve Sinema YouTube kanalına hoş geldiniz. Tiyatro Kulübü'nü tanıttığımız video serisinin ikinci videosuyla karşınızdayız. Bugün Tiyatro Kulübü'nün ekip üyeleri doğaçlama çalışması yapacaklar. İyi seyirler.
Evet, doğaçlama oyun için kağıt çekme sırası bende. Umuyorum basit bir kelime çıkar. Çay.
Çok sıkıcı bir maç ilerliyor. Gerçekten de anlamadık.
Bu kadar
Şu maçı anlatmaktan
bu kadar sıkıcı bir maç görmedim.
Abi keşke Müge Anlı falan izleseydik. Yemin ediyorum.
Vallahi aç ya, kumanda neredeyse bak.
E,
Saçmalama lan manyak, şampiyonluk maçı.
<laughs> Bu sene biz şampiyon olacağız oğlum, izleme o zaman.
<laughs> Lan yürü git oğlum, siz o liselerin ahını aldınız.
Lisenin ahlarını aldık.
O, siz o konferans muhabbetinde.
Bir şekilde
Size şampiyonluk haram size.
Ben gelmişim, iyi alt etmişim. Bir, bir Kuştaşlı'nın yanında Be- Fenerbahçe Beşiktaş maçı izlemeye.
Allah'ın en büyük kanıtı ne biliyor musun?
Ne?
Fener'in şampiyon olamaması. Anlatabiliyor muyum? Hani Devran döner muhabbeti.
Yavaş yavaş
Eyvallah abi, göreceğiz zaten. Top, maç doksan dakika, doksan dakika bitecek şimdi.
Abi Rafa Silva alacak, Rafa Silva.
Hadi lan. Ye- yenge bir çık.
Hayatım bir açsana.
Dur dur.
Hadi! Kim attı lan?
Kim
Göremedim ki. Ne bileyim, anlamadım ki.
Ne oldu? Ne oldu?
Hayatım bir
Ay ne oldu?
Hadi çık çık.
Lan bir dur.
Dur
Güzelim ne olur bir dur.
Ay ne oluyor?
Allah! Koyduk koyduk.
Abi şaka mı yapıyorsun ya?
Hayatım çay mı yaptın?
Hakem bayrağını kaldırdı, offside.
Ne oldu lan?
Offside. Böyle bir şey olamaz.
Gol. Aynen. <laughs> Geri zekalı, bak bak pozisyona bak. Bak salak.
Evet, pozisyonu tekrardan izliyoruz.
Abi bir şey diyeyim ama şu Rafa Silva da fena vurmuş.
Güzel bir
Allah var ya, iyi topçu. Sizin Mourinho falan hikaye. Topçu gör.
maç Tekrardan başladı.
Ya.
Paslar atmaya başladılar.
Tadic'in yanında kimsenin esamesi okunmaz ama.
<laughs> Ya abi bırak bu işleri.
Yani ben bir iki dakika müsaadenizi isteyeceğim derken
Dördüncü yıldız hayal bak. Uçuyor Melih.
Ay çayları tazelemeye geldim.
Hayatım, hayatım aç, bir açılabilir.
Ay ne oluyor yine? Ay dur, dur.
Dur lan.
Çaylar döküldü yine.
Gol mü oldu lan?
Kim attı lan?
Ne oldu?
Dur.
Harika bir gol. Bu
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Yedik.
Ya çaylar döküldü yine.
Kim attı oğlum?
Yedik abi, yedik yedik.
<laughs> Ne oldu lan bu sene? <laughs> Geliyor oğlum şampiyonluk.
Yavrum çay mı yaptın?
Yenge pardon.
Ay.
Döktünüz hep ya.
Tekrardan izlerken
Ay ne maçmış yani. Of hep döküldüm. Elimi yaktım neredeyse. Hiç bakmadınız ama.
Hayatım çok
Ne olmuş ne olmuş diye sordum sürekli.
Şimdi defanstan
Ya-
Alt tarafı maç ya. Benden önemli değil yani sen.
Çok özür dilerim.
defans yukarıya verdi.
Hele hele sen eşim olacağım bir de.
Yenge kusura bakma.
Tekrardan veriyor.
Ben temizleyeyim buraları, ister misin?
Al temizle.
Yok.
Çayı da koy demle yarın içeceğim ben.
Tamam, gol yedik zaten. Bak ikinci gol de burada.
Hakem, hakem sanırım hakem
Oğlum sana ne burada şampiyonluk var yenge.
Abi ne aşkta kazanıyoruz ne maçta.
düşük tansiyonla ilerleyen bir maç gerçekten. Orta saha pası verdi yukarıya. Yukarı tekrar aşağı gönderdi. Taç.
E çay?
Taç kullanmaya kimsenin gittiği yok.
Ne çayı ya.
Öyle bir maç şu anda gerçekten.
Çayı nerede ya?
Tamam hayatım, getiriyorum. <laughs>
Evet, ben artık e, maçın son yarım saatine girdik.
Neredeydi lan mutfak?
Anlatmayı bırakacağım galiba. Çok sıkıldım. Biraz da uykum geldi.
Bu ne bu ne?
Sizlerden müsaade istiyorum.
Müge Anlı. Gel gel. Müge Anlı başlamış.
Sıradaki doğaçlamamız için şimdi ben kelime seçiyorum. Pinti.
Hayatım hasta mı oldun? Hayırdır?
Bu soğukta normal değil mi?
Ya üşüyorsan annenlere geçelim istersen. Orası sıcaktır.
<laughs> Canım benim ya. İyi alıştın annemlere gitmeye.
Canım fena mı işte, tasarruf oluyor. Ev...
Ya Yunus dışarıda üşümüyorum ben. Bu evde üşüyorum. Normal mi bu?
<laughs> Hayatım kapıları açalım o zaman ev ısınsın. Aa, olur mu böyle ya?
Ya bak elektrik faturası gelmiş, doğalgaz faturası gelmiş. Ne zaman ödeyeceksin sen bunları ya?
Bak, bak güzelim, ben üç rakamlı sayılara karşıyım. Lütfen. Hani ikiyi geçmezse çok tatlı olur. Anlatabiliyor muyum? doksan geliyor işte, fena mı? Ne güzel. Bunu bulamayanlar da var. Bak ne güzel mont almışsın. Dünya para verdik biz buna.
Sen vermedin. Baba evinden ben getirdim. Ta bekarlıktaki montum bu.
Tamam işte, fena mı? Fena mı? Bizim elektriği babana bağlayalım, açalım sonuna kadar. Nedir yani canım? Aa.
E niye evlendim o zaman ben seninle?
Hayatım.
Ya çocuklar donuyor. Var. Şu çocukların odasını aç ya.
Bak sevgilim. Ama bak fatura...
Patates yemekten çocuklar artık bir hal oldular bak.
Aa. Bak lütfen onu sosyolojik sebeplerden ötürü yiyorum lütfen. Komünistliğimi şimdi yargılama. Ne var patates ne güzel haşlıyorsun. Hayatım kızartıyorsun. Fırına atıyorsun. Hani her türlü yiyebilirsin. Patates deyip geçme yani. Bunun altında emek yatıyor.
Ben patatesin beş çeşidi varsa zaten on çeşidini yaptım Yunus.
Harikasın, mükemmel.
Yeter.
Ne var bunda?
Yeter artık patates yemekten bir hal olduk ya. Ya yazık günah değil mi şu çocuklara?
Hayatım öyle de.
Hem üşüyorlar hem açlar.
Ya tamam işte akşam yemeğini annende yiyelim. Aradan çıksın canım, ne var yani bunda?
Üç güveysi olarak geleceksin yani.
<laughs> Öyle mi dedim hayatım ben şimdi, lütfen, lütfen.
Bak. Hayatım. Kibarca söylüyorum bak lütfen. Aidat da zaten gelmiş.
Ben aidat falan ödemem lütfen. Asansörü kullanmıyoruz zaten, birinci kattayız. Ben bir de buna para mı vereceğim canım? Aa, olur mu öyle ya?
Sen sadece asansör için mi veriyorsun?
E ne için veriyoruz?
Buranın çalışanı var.
E tamam ben kapımın önünü süpürürüm, ne gerek var ya? Saçma sapan işler ya. Aa.
Ay Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Allah'ım sen bana sabır ver.
Biraz daha hareket et, ısı.
Bak.
Ya bak üşüyorum diyorsun, içimde içlik var, tamam mı? Bak şöyle giysen, anlatabiliyor muyum? Giysen üşümeyeceksin. Bak on kat giydim.
Biz niye evimizde içlik giyiyoruz ya? İçlik dediğin şey dışarı giderken giyilir.
Yavrum.
Ben niye evimde atkı ve montla oturuyorum ya?
Ya bak şimdi şöyle düşün. Günün kaç saati evdesin? Günün kaç saati dışarıdasın?
Ya çocuklar ısınmak için market market dolaşıyorlar ya.
Hayatım alışveriş merkezine gitsinler.
Diyorlar ki anne donuyoruz evde diyorlar ya.
Tamam alışveriş merkezine gidelim ailecek. Oralar sıcak oluyor. Klimalar full açık. Ne güzel. Aa ne gerek var evde öyle sonuna kadar açmaya?
Yunus.
Efendim canım.
Ya artık bu pintiliğine son verirsin.
Hayır asla.
Ya da
Hayır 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 hayatım.
<laughs> ben artık devam edemem.
Ben sensiz ne yaparım?
Ben artık devam edemem. Çok ciddiyim.
Sevgilim.
Benim sinirlerimi bozma.
Sevgilim ne olur onu çıkartma bak. Ben sensiz yapamam.
Çok ciddiyim.
Lütfen.
Çocuklarımın geleceğini düşünmek zorundayım, tamam mı?
Hayatım.
Al.
Ne olur gitme hayatım. Hayır. Gitme.
Yunus lütfen.
Sevgilim ben sensiz yapamam ne olur. Bak bunun boşanma masrafı var, avukatı var. Ayrı eve çıkacaksın.
Ya senin Allah belanı ver.
Kirası var bak kirası, ben yapamam.
Evet, şimdi bir sonraki doğaçlamamız için ben çekiyorum. Hmm. İndirim.
Pardon, ee, bir bakabilir miyim acaba?
Ben alacağım yalnız bunu. Başka bir tane varsa isterseniz ona bakın.
Ya başka, ben bunu her yerde arıyordum.
Ben de hiçbir yerde yok değil mi?
Evet, evet, aynısı, aynısı.
İnternette yok. A V M'lere gidiyorum yok.
Yok, yok. Ben de o yüzden böyle araya bir bakabilir miyim ya?
Ben de kaç senedir var ya o kadar arıyorum ki onu.
Bir fiyatına da bakalım ya. Ben bir bakayım.
Ee, üç yüz liraymış. Ben sizin için söyledim, bir kasayla konuşun isterseniz.
Hmm, anladım. Biraz belki sahtedir, belki sahtedir. Ha, hiçbir yerde yok ya.
Evet işte sahtedir, o yüzden ben alayım.
Bakalım.
Siz de almayın.
Ha, o yüzden ben de bir bakayım.
O kadar aramışsınız, o kadar aramışsınız.
Ben...
Ben sizin için bunu seve seve.
Aa, hayır hanımefendi bir dakika. Aa, ben Yaren bu arada. Memnun oldum.
Müzgin.
Ben uzmanım bu arada D V D'ler konusunda.
<laughs> Öyle bir uzmanlık mı var?
Evet, bayağı da ünlüyüm. Bayağı da ünlüyüm.
Ben de radyo, televizyon, sinema öğrencisiyim.
Ay gerçekten mi?
Evet.
Ay yanımda çalışmaya başlayabilirsiniz o zaman.
<laughs> Ay ne kadar tatlısınız.
<laughs> Bir bakayım ama.
Hoşça kalın Yaren Hanım.
Bir bakayım ama. Bir bakayım.
Çok güzeldi sizi tanımak. Çok tan güzeldi.
Bakayım ama. E, bakayım.
Çok güzeldi sizi tanımak.
Aa öyle olmaz.
Aa, lütfen.
Aa büyüklerine biraz saygı göster.
Canım benim, evet.
Büyüklerine biraz saygı göster ama lütfen. Böyle hiçbir yerde iş falan bulamazsın, farkında mısın?
Teyzeciğim, duymuyorsun herhalde. Duyuyor musun? Kulağına ses gidiyor mu?
Bak migren giriyor başıma.
Yaşlıktan gitmiyor herhalde.
Pardon, pardon. Niye bağırıyorsunuz?
Beyefendi bakın ben bu şeyi alıyorum da hanımefendi Müdahale ediyor sürekli.
Beyefendi sadece Sadece içeriğine bakmak istiyorum da e, beyefendi efendi izin vermiyor.
Şimdi hanımlar birazcık anlayışınıza ihtiyacımız var. Hani indirim günü e, herkes zaten böyle kavgalar falan olabilir.
Evet.
E, ilk kim aldıysa bence ondan devam etsek.
Evet, ben aldım. Kasaya gidebiliriz.
Aslında ilk ben gördüm. Hayır hayır hayır. Ama bir içeriğine bakalım.
<laughs> Ben gördüm.
Ama bir içeriğine bakalım.
<laughs> Kaç yaşındasınız hanımefendi?
Bakalım. Bak sinir bak dur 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 dur.
İlk ben gördüm.
Sinir krizinin eşiğindeki kadınlar yazıyor.
Aa.
Şimdi az sonra gerçek olacak bu. Ah ah Evet.
Aa. <laughs> Alabilir miyim?
O yüzden ben alayım. Şimdi ben size saçını başını yolmadan bana versen nasıl olur?
Alabilir miyim? Aa.
Bence kimse kimsenin başını şey yapmasın, yolmasın.
Bence de.
Beyefendi.
Ben bir depoya bakayım.
Bey yani
Evet aynen
Ben bir depoya bakayım.
ama dur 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 dur.
beyefendi, biz gidelim depoya.
Dur dur.
Aynen.
Hı hı.
Kanıt olarak buraya bırakır mısınız? Biz sizi bekleyelim.
Bu, bakın bu burada.
Tamam.
Kimse elini sürmesin, depoya bakacağım zaten.
Ben neden almıyorum?
Dur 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 dur, nereye gidiyorsun?
Ne yapıyorsun ya? Videomuzun sonuna geldik. Biz tiyatro ekibi olarak çekmekten inanılmaz keyif aldık. Umarız sizler de izlerken aynı şekilde keyif alırsınız. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.